Arkadaşlar merhaba. Barney ile bir video çekiyoruz. Şimdi Barney bize pansiyona geldi. Bizle alakası olmayan bir köpek. Arabadan bir indi. Şöyle bir baktım uzaktan. Yani çok güzel bir Amerikan Bulldog. Burak Beylere hemen dedim yurt dışından mı getirdiniz bunu? Nereden getirdiniz dedim. Çok güzelmiş dedim. Yok dedi, bu yerli üretim. Biz Türkiye'den aldık. Öyle deyince direkt dedim herhalde Alp Tuncer üretim mi diye dedim.
Evet, Alp Bey'den aldım.
Evet, Alp Bey'den almışlar. Özge Hanım ve Burak Bey'in 11 ay, 12 aylık, tam dün yaş günüydü Barney'nin.
Evet.
12 aylık bir Amerikan Bulldog tecrübesi var arkadaşlar.
Bizim ilk köpeğimiz.
İlk köpek bir de.
Bir de ilk köpek, yani büyük köpek zor olur demişlerdi. Biz de bayağı araştırmıştık ama Alp Bey sağ olsun çok yardımcı oldu.
Evet.
Büyütme aşamasında da ne zaman aklımıza bir şey gelse sorduk.
Evet.
O bize önceden hatırlatmalar yaptı. Çok ilgili. Kardeşleriyle de tanıştıracağız inşallah. Ama biz çok memnunuz tabii. Çok bir kere insancıl bir köpek. Çok sosyal. Biraz da öyle yetiştirdik gerçi ama çok insanlara yakın. Hayvanları çok seviyor. Oynamayı çok seviyor.
Alp benim yeni jenerasyon köpek üreticilerinde çok takdir ettiğim bir arkadaş. Niye? Bu köpeklerle ilgili federasyonlarda müthiş bir kirlilik vardı. Alpler, Nilgün Hanım var. Nilgün Seymen İngiliz Bulldog üreticisidir. Nilgün Hanım, Alp birleştiler. Önce bütün Bulldog dernekleri bir araya geldiler. Sonra Bulldog Federasyonu'nu kurdular. Bulldog Federasyonu üzerinden Türkiye'deki bütün Bulldoglarda çok ciddi ırk standardı çalışması yapıyorlar. Irk standardını yükseltiyorlar.
Bu tuvalet eğitimini çabuk öğrendi. Orada hiçbir sıkıntı yaşamadık. Ondan sonra da zaman içerisinde farklı komutları da öğrettikçe, zaman ayırdıkça çok kolay öğreniyor. Biraz zaman ayırmak gerekiyor tabii. Ama diğer köpeklerle sosyalleşmesi anlamında, oynaması anlamında hiçbir zorluk yaşamadık. Çok memnunuz. Ailemizden biri oldu yani son bir yıl içerisinde.
Amerikan Bulldoglar çok güzel aile koruma köpekleridir. Çocuklara da çok düşkündür. Benim çok sevdiğim ırklar arasındadır. Yani hep bir laf vardır.
Bir üretici ürettiği köpek kadar önemlidir. O yüzden böyle iyi bir köpek çıkınca "Aa, bu kimin üretimi acaba?" dendiğinde o üreticinin ismi söyleniyorsa üretici için çok büyük mutluluktur.
Evet.
Bu noktada ben bizi kırmayıp bu videoyu çektiğiniz için size kendi adıma, gıyaben de bu köpeğimizin üreticisi Alp Tuncer adına çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ama tekrar söylemek istiyorum. Alp Bey de hani bu köpeğin böyle olmasında çok etkin oldu. Çünkü sadece üretmedi, yani satmadı. Aynı zamanda takibini yaptı, ilgilendi.
İşte doğru üretici o şekildedir.
Yani bir hastalık olduğu zaman. Evet, evet.
Yani 3 gün mesela bizde pansiyonda kaldı.
Onu hissettik yani.
İlk kez geliyor. Çok büyük bir ortam. Çok fazla köpek var. Çok uyumlu. Hiç problem çıkartmadan sonuna kadar 3 gün çok güzel. Biz de Amerikan Bulldog keyfi yaşadık arkadaşlar. <laughs> Guardia Turca'dan sevgilerle. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.